Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra e, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. E, bayağı uzun oldu ama maalesef iş güç vesaire e, video çekmeye zaman ayıramadım. E, bu ilk videoda e, tohum çimlendirme konusuna değineceğim. Çünkü çok önemli bir konu bu. E, ve ben bu süreçte, bu video çekmediğim üç dört yıllık süreçte e, bu tohum, e, tohum çimlendirme konusunu e, yapmış olduğum mamaya e, tamamen entegre ettim ve bunun ciddi ciddi çok ciddi faydalarını gördüm. E, mama videosunun da yenisini çekeceğim ilerleyen zamanda. E, ama ilk olarak, çünkü bu konuda konuştuğum arkadaşlardan da çok soru geliyor. E, videosu olmadığı için hep ona telefon ya da WhatsApp üzerinden destek olmaya çalışıyorum. E, öncelikli olarak bu tohum videosunu çekmeye karar verdim. Öncelikli olarak öyle bir düzenek kurmalıyız ki her sabah mama yaparken o yapacağımız mamaya katacağımız çimlendirilmiş tohumumuz olması gerekiyor. Ee, şimdi ben size yaklaşabilirsin canım. Ee, şöyle bir kendim çimlendirme formülü buldum. Çimlendirilmiş tohum formülü buldum. E, bunun içinde bir bölü dört oranında maş fasulyesi var. bir bölü dört oranında e, durum buğdayı var. bir bölü dört oranında nijer var. bir bölü dört oranında da darı çeşitleri var. Yani ak darı, kızıl darı, sarı darı, bir de siyah darı. Ee, bunu işte ben sekiz kiloluk bir parti yaptım. Onu kullanıyorum. İkişer kilo hepsinden alıp. Siz de bu şekilde kendi çimlendiril-, çimlendirme tohumu karışımını yapabilirsiniz. Bence en ideali bu. E şimdi bu çimlendirme konusunda çimlendirme zamanları da önemli. Hani kimi tohum çok uzun zamanda çimleniyor. Kimi tohum, gerçi bu karışımda nijer en geç çimlenen darıyla beraber ama yine de iki günde yakalıyoruz, e, şeyi, e, ortalamayı. E, yani kendi karışımımı kendim yapıyorum. O burada. <coughs> E, demin de dediğim gibi her sabah önünüzde sizin çimlendirilmiş tohum olması gerekiyor. Bunun için de şöyle iki tane, e, düzenek kuruyorum. Bunlara da yaklaşabilirsin canım. E, altlarında porselen kaseler var. Üstlerinde de böyle, e, şeyler var. E, fileler var. E, süzgeçler var pardon. E, mesela bugünkü hazır olan çimlendirilmiş şeyim bu. Bu sabaha hazır olan, e, partim bu mesela. Bunu nasıl mamaya katıyorum? Bu olmuş hali. Şimdi nasıl olacak halini de göstereceğim. Dediğim gibi böyle iki tane size, e, sepet ve iki tane süzgeç ve iki tane böyle porselen ka-, e, kase size yeter. Yani iki günde çimleniyor, e, özetle bu karışım arkadaşlar. Şimdi bu olmuş olandan başlayalım. Bunu direkt soğuk suyla Arkadaşlar bunda da çok endişe ediyor. İşte bunu yok Virkon S'li suya yatırmalıymışım, mantar olurmuş falan. Ya bu çimlendirilmiş tohumdaki mantar konusu tamamen şöyle. Bu hani yapılma aşamasında mantarlaşmaz bu. Bu aynı e, havuç, bezel havuç, işte mamaya katacağımız havuç olabilir, e, kabak olabilir ve benzeri maddeler. Çok sıcaklarda beş altı saatten sonra, altı yedi saatten sonra ekşimeye başlar, e, ve bundan sonra da mantar ve bakteri üretmeye başlar. Konu bu. Çimlendirilmiş tohumda da aynı e, risk var. Yoksa bunun çimlenme aşamasında ortaya koyduğu bir zehir vesaire bir şey yok. E, yok işte onu Virkon S'le bekletmek lazım vesaire vesaire. Bunlar bence şey, çünkü bu benim hani dört yıldır uyguladığım yöntem. Daha önceden de benzer şekilde e, uyguluyordum. Bunu böyle bol suyla duruluyorum. Yaklaşabilirsiniz ellerine. Tamam, bunu böyle duruladıktan sonra hafif de sulu bırakıyorum ki mamayı da nemlendirsin. Bu da benim mama karışımım. Bu mamanın detaylarını da bir sonraki videoda çekeceğim. Bunu direkt mamanın içine atıyorum böyle. bir bölü üç oranında çimlendirilmiş tohum, iki bölü üç oranında mama, hani oran olarak. Hatta yarı yarıya bile yakın oluyor bazen. Yani çimlendirilmiş tohum vermek inanılmaz, her konuda çok etkili oluyor. Kuşların verimliliği, yavru gelişimi, e, üretim verimliliği, her açıdan mükemmel bir sonuç elde ediyorum. Bu, bunu böyle karıştırınca zaten mamam çok ciddi bir şekilde nemleniyor. Şimdi bu mama konusunu kenara bırakalım. Şimdi bu birinci partiyi yaptıktan sonra süzgecimizi temizleyelim. Hemen e, iki gün sonra hazır olması için, yani dönüşümlü olarak hiç ara vermeden bugün bunu kullanınca buna tekrar ta-, yeni tohum koyunca, e, tekrar bir sonraki sefere hazır oluyor. Ve yarın sabaha da bunu kullanacağım. Bir gün sonraki sabaha da yine bu hazır olacak. Böyle bir dönüşüm çok, e, ideal oluyor. Ben mesela bunun içine mama yaptığım mamaya göre ölçülerim standartlaştı. Siz de bunu denemelerle bulabilirsiniz. altı kaşık bu çimlendirilmiş karışımdan koyuyorum. beş, altı. Sonra bunu iyice yine çalkalıyorum.
Sonra da bu şu an e, musluğun suyu sıcak. Yani kombiden gelen çok kaynar su değil ama bayağı sıcak bir su. Bu e, kaseye su doldurup bunu da bir daha sudan geçirelim, iyice yıkanmış olsun. Bunun içine bırakıp yaklaş canım. Ee, bu böyle beş altı saat, mesela ben şimdi işe gideceğim. Öğlen gelebilirsem geleceğim. Gelemezsem eşim bunu halledecek. Bunu böyle suda bırakacağız. beş altı saat bu ılık suda şişecek. Süzgecin içinde. Sonra beş altı saat sonra bunu e, tekrar durulayacağız ve artık susuz olarak burada bekleteceğiz. Ama e, günde iki üç defa bu çimlendirilmiş buğday olana kadar günde iki üç defa bunu hep böyle yıkayacağız. Musluk altında. Yani bunun için özellikle e, tekrar bir kaba boşalt, suda beklet, tekrar koy falan değil. Direkt çok basit, pratik. Mesela her aklınıza geldiğinde hemen süzgeç alacaksınız. Böyle musluğun altında yıkayacaksınız bir dakika falan, belki yarım dakika. Tekrar tasınızın içine koyacaksınız. Bu şekilde bu iki günde gayet güzel çimleniyor. İlk önce altı saat, beş altı saat suda, ılık suda bekleteceğiz. Ondan sonra e, günde iki üç defa da suda bekleteceğiz, e, sudan geçireceğiz, yani musluk altına tutacağız ve iki, ikinci günün sonunda bu gayet güzel çimlenmiş buğday olacak. Bu çimlendirme konusu böyle arkadaşlar. Böyle iki tane aparatla bu işi gayet sorunsuz bir şekilde e, halledebiliyoruz. Her sabah önümüzde bizim taze çimlenmiş buğday oluyor. E, öncelikli olarak bu videoyu vermek istedim. E, çünkü bu konu bence çok önemli. Gerçekten eğer mamanızda çimlendirilmiş buğday kullanıyorsanız, e, kullanırsanız e, bu inanılmaz etkili oluyor. Her konuda çok etkili oluyor. İşte mamanızda her zaman e, bu çimlendirilmiş buğdayı kullanırsanız gerçekten inanılmaz faydaları var. Hem yavru gelişimine çok faydası var, hem e, damızlık kuşların performansında çok faydası var. Gerçekten bunun etkisini gördüğüm için zaten yakın çevreme konuşmalarda ya da yazışmalarda hep anlatıyorum bunu. Bu hani yeni edindiğim bir durum. Ben önceden çimlendirilmiş buğdayı verirdim ve bunun etkisine zaten inanırdım. Bununla yönelik bir buğday çimlendirme videosu da çekmiştim ama ben üretim zamanı ya da her yaptığım mamaya çimlendirilmiş buğday katmıyordum. Sadece üretim öncesi hazırlık döneminde yaptığım mamalara çimlendirilmiş buğday katıyordum. Son iki yıldır özellikle bir, bir önceki sene de denemeler yapmıştım. Bu üçüncü yıl olacak. üç yıl diyebiliriz. Son üç yıldır yap, yaptığım her mamaya çimlendirilmiş tohum katıyorum. Tohumumu da size anlattım zaten bu. Kendim hazırlıyorum bunu. Ve bu gerçekten üretim verimliliğine inanılmaz olumlu etkisi oluyor. Zaten e, yavrular tohumla beslendiği zaman ve özellikle bu çimlendirilmiş tohumla beslendiği zaman inanılmaz iyi gelişiyorlar. Anne ve babaların da performansı inanılmaz iyi oluyor.
E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu videoların devamı gelecek inşallah. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.